Peki kaldığımız yerden devam edelim. İkinci dereceden denklemin kökleri ile katsayılar arasındaki bağıntılara bakalım. En çok soru bankalarınızda karşımıza çıkan sorulardan bunlardan birazcık daha esinlenerekten yazılmış bir kısım. Şimdi arkadaşlar herhangi bir denklemde ikinci dereceden bir denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Kökleri hiç bulmadan kökler toplamını bulmak istiyorsanız eksi b bölü a formülünü kullanabiliyorsunuz. X'in önündeki katsayı bölü x karenin katsayısı. Kökler çarpımını bulmak istiyorsanız c bölü a'yı, köklerin arasındaki mutlak değerce farkı. Mutlak değer olarak yazılmasının nedeni negatiflik olmasın diye. Çünkü burada kök delta bölü mutlak a formülünü kullanaraktan ifadelerimizi kullanabiliyoruz. Peki bu üç tanesi her konu altındaki kitapta olan kısımlar. Ama D, E, F, G, H şeklinde yazdığım ifadelerde aslında sorularda çıkan formüller olaraktan söyleyebiliyorum. Yani size bir denklem verip şu ifadenin değeri kaçtır diye sorabiliyor. O yüzden ben de bunları buraya yazma gereksinimi duydum. Peki bir bölü x bir artı bir bölü x ikinin cevabını soruyorsa ben burada payda eşitleme yöntemine giderekten aslında ben bu ifadenin kökler toplamının kökler çarpımına oranı olaraktan söyleyebiliyorum. Peki x birin karesi çarpı x iki ifadesinde de her tarafta ortak x bir çarpı x iki olduğu için burada x bir çarpı x ikiye bölersem bir tane x bir kalır. Yan tarafta da ne kalır? X iki kalabiliyor. Peki dikkat edin, köklerin karelerinin toplamı. E o zaman ne olacak? Ben bu ifadeyi çarpanlaramadan hatırlıyorum. Ne yapabilirim? Ben bu ifadede kökler toplamının karesini alıp kökler çarpımını iki katını çıkartırsam x bir artı x ikinin karesini bulabilirim. Peki küp, küp köklerinin toplamını nasıl bulabiliyordum? Onda da diyordum ki x bir artı x iki daima kalsın. Çarpı x bir artı x ikinin karesi eksi. Niye? Birinci sayısı ikinci eksiydi. üç tane x bir çarpı x iki olaraktan da bu formülü bulabilirim. Peki durdum. Kök x bir artı kök x iki. Peki bu ifadenin cevabını nasıl bulacağım? Bunda da size direkt formülü vermektense çıkarımını göstereyim. Diyeyim ki bu ifade A olsun. Kökten kurtarmak istiyorsam her tarafını ne yapmak zorundayım? Karesini alacağım. O zaman birincinin karesi x bir artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir neye? A kareye. Bir daha denklemi düzenlersem. Dikkat edin, köklü ifadelerde kök dereceleri aynı ise tek kök içinde yazılır. Eşittir a kareye. İşte bu şekilde ayrı ayrı ifadeleri tek tek bulabiliyoruz. Peki hemen gelelim. Bizden istediği şu iki örneğin sonuçlarını bulalım. Bu ifadede A, B, C, D'yi birinci örneğe göre yazalım. Bakın şimdi kökler toplamını soruyor. Eksi B bölü A. Yani nedir? Eksi dört bölü birden eksi dört. Sonra kökler çarpımı C bölü A'dan iki bölü birden iki. Köklerin mutlak derece farkını sormuş. Yani kök delta. Bu ifadenin kök deltasını bulursam on altı eksi dört çarpı bir çarpı ikiden kök sekiz olaraktan bulunur. Yani nedir? iki kök ikidir. Peki şu ifadeyi bulalım. Kökler toplamının kökler çarpımına oranı, yani o da nedir? Eksi ikidir. Peki hemen geldim. E, F, G olaylarına bakalım. Öncelikli olarak şu denklemin bir kökler toplamını yazalım. Eksi B bölü A'dan altı. Kökler çarpımı C bölü A'dan üçtür. Hemen E şıkkında yerine yazarsam üç çarpı altıdan on sekiz. F şıkkında yerine yazarsam altının karesi otuz altı. Eksi iki çarpı üçten altıdır. Farkını alırsam otuzdur. Küp köklerini bulalım. altı çarpı otuz altı eksi kökler çarpımı üçtü. üç ile üç çarparsam dokuz. Şurada ne kalır? yirmi yedi. yirmi yedi ile de altıyı çarparsam altı kere de kırk iki elde var dört. yüz altmış iki. Son durumda da aslında direkt e, formülden yerine yazalım. Hiç uğraşmayalım çıkarımla. İlerleyen zamanlarda sorularda karşımıza gelirse çıkartırız. Kökler toplamı altı. iki kök. Kökler çarpımı üçtü. Demek ki son durumda da altı artı iki kök üç olaraktan bulunabilir. Peki hemen örnek üç ile devam ediyorum. Peki, demiş ki bize denkleminin kökleri A ve B olsun. Buna göre a kare artı sekiz b artı bir ifadesinin değeri kaça eşittir? Öncelikli olarak arkadaşlar dikkat edin. Kökler denklemi sağlayacak. Önce bir A yazalım. Çünkü dikkat et, A'nın karesi durumu olduğu için önce A yazdım. Eksi sekiz A artı üç eşittir sıfıra. O zaman eksi, A kare eksi sekiz A kaça eşit olacak? Eksi üçe eşit olacak. Bu cepte. Peki sekiz B'yi bulmam gerekiyor. Ama ben B yazdığım anda burada B kare geliyor ve B kareyi yok edemiyorum. Öyle yapacağıma şunu söyleyelim. A artı B toplamı kaça eşit?
sekize. Neden? Eksi b bölü a mantığıyla. Peki buradan ben b'yi çekersem b neymiş? sekiz eksi a mı? Gel bu denklemde yerine yazalım. Bak şimdi. A kare artı sekiz tane sekiz eksi a artı bire. İçeri dağıtıyorum. altmış dört eksi sekiz a artı bir. Peki denklemi düzenlersem ne olur? A kare eksi sekiz a artı altmış beş. Peki a kare eksi sekiz a zaten neydi? Eksi üç değil miydi? Ve eksi üçe de altmış beşi toplarsam cevap kaça eşit olur? altmış ikiye eşit olabilir. Peki hemen dördüncü örneğe geçiyorum. Denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun. Şöyle bir ifade verilmiş. Cevabı kök yedi ise a kaçtır diye soruyor. Ben ayrı ayrı bu ifadeleri bulamam. O yüzden her iki tarafını ne yapmak zorundayım? Karesini alıyorum. Karesini aldım. x bir artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Direkt tek kök içinde yazıyorum. Artı ikincinin karesi eşittir yediye. Peki kökler çarpımı dört. Kökler toplamı a. Demek ki a artı iki kök dört kaça eşitmiş? yediye. Kök dört dışarı iki olaraktan gelir. iki ile ikiyi çarptım dört. Demek ki a artı dört kaça eşittir? yediye. E, a artı dört yedi ise a da buradan kaça eşit olur? üç olaraktan bulunabilir. Peki devam ediyorum. Örnek beş. Denkleminin kökleri m ve n olsun. Buna göre şu aşağıdaki ifadenin Aa, pardon, aşağıdaki ifadeyi on iki olaraktan verdiğine göre a kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu ifadeyi şöyle düzenlersem eğer dikkat edin ben burayı m çarpı n çarpı n diye yazıyorum. Şu yan tarafı da m kare çarpı n kare çarpı m eşittir on iki diye düzenliyorum. Şimdi kökler m ve n olduğuna göre ben burada önce bir kökler toplamını yazayım. Eksi b bölü a'dan dikkat edin eksi x'in önündeki katsayı gene eksi a eksi dört bölü bir. iki eksi yan yana gelince artı yapar. O yüzden kökler toplamı a eksi dörttür. Peki kökler çarpımı neye eşit? C bölü a'dan birdir. Peki ben bu ifadeyi demin parçaladım. M çarpı n çarpı n. E, kökler çarpımı bir. E, üstler aynıysa kökler çarpımı gene birdir. Demek ki bana ne kaldı? M artı n'in kaça eşit olması gerekiyor? on ikiye. E, M artı n kökler toplamı. E, a eksi dördü yerine yazarsam kökler toplamı a eksi dörttü. O yüzden a da buradan ne yapar? on altı olaraktan bulunabilir.
Peki hemen devam ediyorum. Altıncı örnek. Şimdi denklemin kökleri x bir ve x ikidir. x birin karesi çarpı x iki sekizmiş. E deminki sorudaki gibi yaparsam ben bu ifade x bir çarpı x bir çarpı x iki eşittir sekiz dedim. Peki kökler çarpımı c bölü a'dan eksi ikidir. E kökler çarpımı eksi iki. E, x bir ile çarpıp sekiz olacağına göre x bir buradan ne yapar? Eksi dörttür. Peki m kaçtır diye soruyor. İsterseniz eksi dördü yerine yazarsınız. Buradan m'i bulursunuz. Ya da kökler çarpımı zaten eksi iki idi. O zaman eksi dört çarpı x iki eşittir eksi iki ise x iki de buradan ne yapar? bir bölü iki mi yapar? E o zaman kökleri buldum. M'in olduğu kısım kökler toplamı. O zaman ben eksi dört artı bir bölü iki eşittir. Yani kökler toplamı eşittir. Eksi b bölü a'ya. Eksi eksiden artı olur. O yüzden iki m artı bir şeklinde yazabiliyorum. Bir de kökleri toplayalım. Bakalım ne gelecek. Eksi sekiz bir eklersem eksi yedi bölü iki. biri karşıya attım. Eksi bir eşittir iki m'e. Payda eşitlersem e, eksi dokuz bölü iki eşittir iki m. Her tarafı ikiye böldüğüm anda m eşittir buradan. Eksi dokuz bölü dört olaraktan bulunabilir. Peki hemen yedinci soruya geliyorum. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre bu ifadenin değeri kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar kökleri ayrı ayrı bulma ihtimalim yok. O zaman ne yapacağım? Şu ifadeyi içeri bir dağıtalım. Kökler çarpımı eksi, önce uzun yolunu yazayım. iki tane x bir eksi iki tane x iki artı dört. Peki bu ifadeyi düzenleyelim. Kökler çarpımı eksi iki parantezini alırsam kökler toplamı oluşur. Artı dört. Kökler çarpımı zaten eksi ondu. Kökler toplamı da altı. Ben bunları hepsini ayrı ayrı yazmıyorum ama siz her bir soruda yazmaya çalışın ki daha iyi görebilirsiniz. altı, altı ile de on iki çarparsam eksi on iki artı dörde. Peki buradan da cevap kaça eşit olur? Eksi on sekiz olaraktan bulunabilir. Peki gelelim bir sonraki soruya. X kare eksi on altı x artı dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun. Bu ifadenin pozitif değeri. Şimdi köklü bir ifade verilmiş. Köklerin köklerini alamayacağımıza göre ben bu ifadeye a diyorum ve her iki tarafın karesini alıyorum. x bir artı x iki eksi iki tane x bir çarpı x iki eşittir a kareye. Dikkat edin, ben bu ifadeyi kısaca şöyle yazdım.
Karesini aldığım anda birincinin karesi x bir. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Tek kök içinde yazıyorum. Artı ikincinin karesi eşittir a kare diye düzenledim. Peki kökler toplamını yazalım önce. Eksi b bölü a'dan on altı. Kökler çarpımı da dörtmüş. Yerine yazdım. on altı eksi iki tane kök dört dışarı iki diye gelecek. iki ile iki çarpımı dört. O zaman ne olur burası? on iki eşittir a kare olur. Ee, hangi sayının karesi on ikidir diye düşüneceğime direkt her tarafın karekökünü alıyorum. A buradan ya kök on ikidir ya da nedir? Eksi kök on iki. Pozitif değerini soruyorum. Negatifle uğraşmıyorum. O zaman cevabım iki kök üçtür. İfadeye dikkat ediyorum. Denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun. Şu ifade sıfırsa dikkat et. üç tane x bir eksi x iki. Aslında sana soruda verilen ifade senin ipucundur. Nasıl bir ipucun? Dikkat ediyorum. Köklerin arasındaki farkı vermiş. E o zaman ben burada kökler toplamı ile bir kökler çarpımını yazalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan iki a bölü a'dan kökler toplamı ne geldi? iki. Kökler çarpımı da c bölü a'dan yani beş bölü a. Hemen buraya geldim. Kökler toplamını yazıp ikiye eşitledim. Peki taraf tarafa topladım. dört tane x bir eşittir iki ise köklerden biri neymiş? bir bölü ikiymiş. Peki köklerden biri bir bölü iki ise diğerini de bulabilirsiniz. O zaman ikinci kökte ne yapar? üç bölü iki mi yapıyor? Aynen öyle. Peki A'yı soruyordu bana. E, iki kökü buldum. Çarparsam ne yapar burada kökler? üç bölü dört yapar. E, kökler çarpımı aslında neydi? beş bölü A mıydı? O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam üç A yirmi ise A eşittir buradan yirmi bölü üç olaraktan bulunabilir. Peki devam ediyorum. Örnek on. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bak şimdi. Denklemde verilen ifadeye dikkat et. X kare a eksi üç on dokuz. E, on dokuz c. X karenin katsayısı bir. Demek ki burada kökler çarpımını kullanabilirim. on dokuz bölü birden. Peki hemen yapalım. Dikkat ediyorum. Rasyonel bir ifade payda eşitlersem x bir çarpı x iki eksi üç bölü x iki eşittir dörde. E, kökler çarpımı on dokuzdu. on dokuzdan üç çıkarsa on altı bölü x iki eşittir dörde. on altıyı kaça bölersen dört kalır ya da dört olur diye soralım. Tabii ki dörde. Birinci kök ne olaraktan geldi? dört. Şimdi Diğer kökü bulmaya çalışmayalım çünkü çarpımları on dokuzdu. Çok rasyonel bir ifadeye uğraşmak istemiyorum. on altı, dördü direkt yerine yazıyorum. on altı artı x yerine dört yazınca dördü içeri dağıtırsam dört a eksi on iki artı on dokuz eşittir sıfıra. on altıdan on iki çıkarsa dört. on dokuz eklersem yirmi üç. dört a eksi yirmi üç ise a eşittir eksi yirmi üç bölü dört olaraktan bulunabilir. Diğer örnek on bire geçiyorum. X kare artı şeklinde bir ifade verilmiş. Denkleminin kökleri sıfırdan farklı ve x bir ve x ikidir. Şimdi dikkat edin. Verilen kökler denklemde aynı anda kullanıyorsa burada direkt hemen bir kökler toplamıyla kökler çarpımını yazıp değerleri bulabilirim. Bak şimdi kökler toplamını yerine yazdım. Bakalım ne gelecek? Eksi b bölü a. O zaman eksi b bölü a ise eksiyle çarparsam eksi x bir eksi dört bölü bir yapar. Yani eksi x bir eksi dörtmüş. Peki kökler çarpımı c bölü a'ydı. Yani eksi üç x x iki bölü bir'dir. Demek ki burası da üç tane x iki. E, x ikiler gitti. Demek ki köklerden biri neymiş? Eksi üçmüş. Peki diğer kökü bulalım. Eksi üç artı x iki eşittir. Eksi eksi üç eksi dörde. O zaman eksi üç artı x iki eşittir. Şurası artı yapar. O zaman burası eksi bir oldu. X iki de eşittir. Buradan ne yapar? iki olaraktan bulunabilir. Peki bana diyor ki büyük kök kaçtır? Tabii ki ikiyi hemen işaretledik. Hemen örnek on ikiye geliyorum. Denkleminin bir kökü iki. İki tane denklem verilmiş ikinci dereceden olaraktan. Bir tanesi iki. Öteki denklemin bir kökü eksi dört olduğuna göre diğer kökler birbirine eşitmiş. O zaman ben bu ifadenin diğer köküne x bir diyeyim. Aşağıdaki ifadenin de diğer kökü x bir olmak zorundadır. Bu sorular aslında birazcık kalıplaşmış sorular. Hep aynı tarzda örnekler bulabilirsiniz. Peki kökler verildiyse o zaman ne yapabilirim? Hemen kökler toplamını bir yazalım. iki artı x bir nedir? Hemen eksi b bölü a'dan üçe. Peki eksi dört artı x bir kaça eşit olacak? Ne olur? Ne diyebilirim? Eksi b bölü a'dan m'miş. Şimdi dikkat ediyorum. Ben bu ifadede alt tarafı eksiyle çarparsam şunlar birbirini götürdü. Artı eksi olur. üç m'den m çıkarsa iki m. iki ile dördü topladım altı. M eşittir buradan ne yapar? üç olaraktan bulunabilir.
Peki gelelim on üçüncü soruya. İki tane ifade verilmiş. Denkleminin birer kökleri eşit olduğuna göre m'in alabileceği en büyük değer kaçtır diye bir soru. Bakın şimdi eğer size bir ifadede birer kökleri eşit olaraktan söylüyorsa burada hemen x kareli ifadeyi yok edin. Yani üst tarafı eksiyle çarpın, artı artı olaraktan dönüştürür ve taraf tarafa toplarsam üç x eksi m eksi üç eşittir sıfır denklemini elde edebilirim. Peki burada üç x eşittir m artı üç olur. X eşittir de m artı üç bölü üç olaraktan yazılabilir. Bakın şimdi bulduğumuz ifade aslında bizim ortak olan bir kökümüzdür. Yani bu denklemin her ikisine ne yazarsanız yazın cevabını sıfır yapmak zorunda. O yüzden m artı üç bölü üç yazarsam x gördüğüm yere üstteki denklemde m artı bölü üçün karesi eksi m artı üç bölü üç eksi m eşittir sıfır şeklinde yazılabilir. O zaman önce şurayı hemen bir düzenleyelim. M kare artı altı m artı dokuz bölü dokuz. Şimdi paydalar dokuz olduğuna göre hemen bunu üçe çarpıyorum. Eksi içeri dağıtıyorum. Bak dikkat edin. Aslında direkt tek bir payda üzerinde yazıyorum. Bunu da dokuzla çarpacağım. Hemen eksi içeri dağıtıyorum. Eksi üç m eksi dokuz. dokuzla çarparsam eksi dokuz m eşittir sıfıra. Peki denklemi düzenleyelim. M kare dokuzlar gider. Ee, eksi üç m eşittir sıfır şeklinde bir ifade buldum. Burada hemen bir m parantezini alıyorum. M buradan ya sıfırdır ya da nedir? üçtür. M'in alabileceği büyük değer kaçtır diye soruyor. O yüzden cevabımız üç olaraktan bulunabilir. Gelelim hemen on dördüncü soruya. Denkleminin kökleri A ve B olaraktan verilmiş ve dikkat edin aşağıda verilen ifadede A kare artı dört A artı dört. Şimdi kökler denklemi sağlar mantığıyla yerine yazarsam A kare artı dört A artı altı eşittir sıfıra. B kare artı dört B artı altı eşittir sıfıra. A kare artı dört A, A kare artı dört A. B kare artı dört B, B kare artı dört B. E demek ki ben altıları karşıya atarsam A kare artı dört A eksi altıya, B kare artı dört B de eksi altıya eşitmiş. O zaman denklemi düzenliyorum. on iki bölü eksi altı ile dördü toplarsam eksi iki artı otuz altı bölü eksi altı ile de on sekizi toplarsam on iki. Peki tarafta e, sadeleştirme yaparsam eksi altı artı üç. Oradan da cevap ne gelir? Eksi üç olaraktan bulunabilir. Hemen bir sonraki konuya geçebiliriz. Kökleri verilen bir ifadenin denkleminin yazılması. İşte demin anlattığımız, ilk videoda anlattığımız kısım aslında burada karşımıza gelebiliyor. Diyor ki size kökleri verildiği andaki denklemi bulmak istiyorsanız x kare sabit eksi kökler toplamı x artı kökler çarpımı, yani x kare eksi tx artı c eşittir sıfır olaraktan yazılabiliyor. Peki o zaman hadi bakalım. Dikkat edin. x biri üç, x ikiye eksi iki vermiş. O zaman x kare eksi kökleri topladım x yani bir eksi kökler çarpımı altı eşittir sıfıra. Peki gene aynı mantıkla x kare eksi kökler toplamı sekiz x kökler çarpımı on beş eşittir sıfır olaraktan yazılabiliyor. Peki bir not vermişim. Aslında bu notu daha önce söyledim. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklemin köklerinden biri kök a artı eksi b ise diğer kök ise bunun eşleneğidir. Yani bir eksi kök iki ise ötekisi ne olacak? bir artı kök iki olaraktan bulunmak zorundadır. Peki bununla alakalı iki üç tane örnek var. Hemen onları çözelim. Örnek bir diyor ki x kare eksi üç x eksi on iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre verilen buna göre ve kökleri x bir artı iki ve x iki artı iki olan ikinci dereceden denklemi bulunuz. Şimdi arkadaşlar ben bu köke x üç diyorum. Şu kökte x dört olsun. Şimdi dikkat edin. Ben kökleri verilen bir ifadenin eğer denklemini yazmak istiyorsam ne yapmak zorundaydım? Ayrı ayrı kökler toplamıyla kökler çarpımı bulmam lazım. Yani x üç ile neyi bulmam lazım aslında? x dördün toplamı. Bir de x üç ile x dördün çarpımını bulursam ben bu ifadenin direkt kısaca ne yapabiliyorum? X kare eksi tx artı c eşittir sıfır şeklinde yazabiliyorum. Peki o zaman hadi bakalım yapalım neler olacak. Önce kökler toplamını yazalım. x bir artı iki artı x iki artı iki. Şu denklemi bir düzenleyeyim. x bir artı x iki artı dört olaraktan yazdım. Kökler toplamıyla kökler çarpımını da şu denklem için ayrı ayrı bir köşede yazalım. x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a'dan eksi eksi üçten üç. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi on iki. Peki dikkat et, kökler x bir ve x ikinin toplamı üçtü. dört ile toplarsam yedi. Yani benim yeni oluşturacağım denklemin kökler toplamı yediye eşitmiş. Peki kökler çarpımını bulalım. Hemen bunları yan yana yazıp çarpalım. x bir çarpı x iki artı iki tane x bir artı iki tane x iki artı dörde. Hemen bir düzenliyorum. iki parantezinde X bir artı x iki artı dörde. Şimdi kökler çarpımı neydi? Eksi on iki. Kökler toplamı üçtü. Peki o zaman eksi on iki artı üç kere iki altı artı dörtten on, iki, on ikiden çıkartırsam eksi iki. Yeni oluşturacağım denklemin de kökler çarpımı eksi iki oldu. O zaman x kare eksi kökler toplamı x artı önünde bir eksi olduğu için eksi iki eşittir sıfır şeklinde sorunun cevabını bulabilirim. Peki hemen ikinci örneğe geliyorum. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir denklemin köklerinden biri bir eksi kök beştir. İkinci dereceden denklemi bulunuz. Şimdi köklerden biri bir eksi kök beş ise diğeri ne olmak zorunda? bir artı kök beş olaraktan yazılmak zorundadır. Hemen kökler toplamını bulalım. Ne yapar? Direkt ikidir. Ya da bunun nasıl iki olduğunu direkt gösterelim. bir eksi kök beş artı bir artı kök beşten kök beşler sadeleştir, cevabım iki. Bir de kökler çarpımını yazalım. Şimdi bir eksi kök beş ile bir artı kök beşin çarpımı. Şimdi e, köklerin çarpımını bulmak istiyorum. Direkt içeri dağıtma metodunu kullanacağım ama direkt şöyle söyleyebilirim. bir eksi kök beş, bir artı kök beş birbirinin eşleniğidir. O zaman ne olacak? Birincinin karesi eksi kök beşin karesi. O da ne yapar? bir eksi beşten kökler çarpımı da eksi dört oldu. Peki o zaman hemen yazalım. X kare eksi kökler toplamı iki x eksi dört. Kökler çarpımı da eksi dört olduğu için kaça eşittir cevabı? sıfıra eşittir. Peki hemen örnek üçe geliyorum. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden denklemin kökler arasında şöyle bir bağıntı verilmiş. Buna göre bu denklemi bulun diyor. Şimdi öncelikli olaraktan şuradaki x iki kökünü karşıya atalım. O zaman ne olur? iki tane x bir artı iki tane x iki eksi üç tane x bir çarpı x iki eşittir on sekize. x ikiyi karşıya attığım anda üç tane x bir artı üç tane x iki artı x bir çarpı x iki eşittir beş olaraktan yazılabilir. Şimdi dikkat edin. Eğer ben bir denklemi bulmak istiyorsam kökler toplamıyla kökler çarpımını bulmak zorundaydım. E o zaman ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Şu aşağıdaki ifadeyi üç ile çarpıp şuradaki kökler çarpımı olan kısmı yok edelim. Bak şimdi üç ile çarpıyorum. dokuz, dokuz, üç ile çarptım, üç ile çarptım, on beş. Bak şimdi taraf tarafa topladım. dokuz ile ikiyi topladım, on bir x bir. dokuz ile ikiyi topladım, on bir x iki.
Eşittir. Şu ikisi birbirini sadeleştirir. on sekizde on beşi toplarsam da ne yapar? otuz üç mü yapar? O zaman kökler toplamı her tarafı on bire böldüğüm anda kökler toplamı kaç olmak zorunda? üç olmak zorunda. Peki dikkat edin. Şimdi kökler toplamını buldum. Sıra kökler çarpımında. Şu yukarıki denklemde iki parantezinde x bir artı x iki eksi üç tane x bir çarpı x iki eşittir on sekizdi. Şurası üçtü. üç ile ikiyi çarptım altı. altıyı karşıya atarsam eksi üç tane x bir çarpı x iki eşittir. Ne yapar? on iki mi yaptı? Her tarafı eksi üçe bölersem x bir çarpı x iki de kaça eşit olur? Eksi dörde eşit olabiliyor. E o zaman ne yapmam lazım? X kare eksi kökler toplamı x eksi dört. Yani kökler çarpımı eşittir sıfır olaraktan yazılabilir.